Türkiye'nin elektrik pazarı elektroyou nokta com'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda e, mağaza başvurusu yapmıştık ve başvurumuz onay sürecine gitmişti. Şimdi e, başvurumuz onaylandı ve bize şu şekilde bir mail geldi. Mağaza başvurunuz onaylanmıştır şeklinde maili aldıktan sonra biz tekrar yapmamız gereken işlemlere gidelim. Başvuru onaylandıktan sonra tekrar bir önceki videoda belirlediğimiz şifre ve mail adresimizle birlikte giriş yapıyoruz ve mağazamıza görüntüleyelim. Önce bir bu şekilde giriş yapınca ana sayfamızı görüntüleyebiliyoruz. Genel olarak e, mağaza sayfalarının, yani yönetim sayfamızı isterseniz inceleyelim. Ana sayfa yani kontrol paneli bu şekildedir. Burada siparişlerinizin özet görüntülerini görebilirsiniz. Tamamlanan siparişler kısmında. E, bekleyen siparişlerde sipariş gelmiş ama henüz kargolanmamış e, siparişler, yani bekleme aşamasındaki siparişleri burada görebilirsiniz. Varsa iptal edilen siparişleri de burada görebilirsiniz. Şu alanda da hak ediş tutarları, yani satış yaptıktan sonra mağaza komisyonu ve kargo tutarı çıktıktan sonra sizin hak edişiniz, yani net alacağınız tutar bu alanda gözükecektir. Sitenin sizden alacağı komisyon bedeli bu, bu alanda gözükür. Yine varsa daha önceden almış olduğunuz ödemeler yine bu alanda ve toplam kargo tutarlarınız da bu alanda özet şekilde görüntüleyebilirsiniz. Görüntüleyebilirsiniz. Bu kısımda da son gelen siparişlerinizi inceleyebilirsiniz. Şu an mağazamızı yeni açtık. Deneme amaçlı açtığımız için şu an burada sipariş veya herhangi bir satış olmadı. O yüzden bu alan boş. Ama siz sat-, ne kadar satış yaparsanız bu alan o kadar çok dolacaktır. Bu kısımda da e, ma-, güncel mağaza puanınızı e, görüntüleyebilirsiniz. E, sizden alışveriş yapan müşteriler mağazanıza e, yıldız beş yıldız üzerinden, yani bir ve beş yıldız arasında bir puan vereceklerdir. bir en düşük, beş en yüksek puan şeklinde. Ve burada sizin bir mağaza puanınız olacaktır. E, ne kadar puan biriktirirseniz o kadar daha çok müşteriye ulaşabilirsiniz ve güvenilirliğiniz artacaktır. Bu alanda da Ürünlerimizi web sitesine yüklerken belli bir stok adeti giriyoruz. Bu alanda da e, azalan stoklarımızı inceleyebiliriz. Örnek veriyorum, bir ampul satıyoruz ve ampulden son beş tane kalmış. Bu azalan stok olarak şu alanda size gözükecektir. Genel olarak bu özet tabloları burada gördük. Üst menülere geçelim. Genel işlemler kısmı var. Birazdan buralara da değineceğiz. Burada evrak yönetimi, genel sözleşmeler varsa işte sizden adminin yani yöneticilerin istediği belgeler varsa buradan yükleyecek, yüklenilir. Buradan hesap bilgilerini doldurmanız gerekir. Hesap bilgilerinizi e, zaman içinde değişebilirsiniz. Burada hesap bilgilerine önemli olan bir husus, vergi levhasındaki şirketle bağlantılı bir banka hesabı olması. Soru cevap kısmından da ürünlerinize gelen soruları ve e, sizin verdiğiniz yanıtlara gelen cevapları burada takip edebilirsiniz. Mağazanıza yorum yapan müşterileri ve ne yazdıklarını yine bu alanda görebiliriz. Mağazanı geçici olarak kapat. Bu alana da örnek veriyorum, mağazamı bir hafta tatil yapmak istiyorum. Veya işte bir haftalık, iki haftalık süre boyunca mağazamı tatil etmek istiyorum. Satışları kapatmak istiyorum gibi bir talebiniz olursa bu alandan bu talepleri gerçekleştireceğiz. Tabii bunların hepsini detaylı olarak sizlere farklı videolarda anlatacağız. Şu an için genel olarak tanıyoruz. Buradan bu alanı da indirim kuponu oluşturabiliriz. Hali hazırda satmakta olduğumuz ürünlerin indirim oluşturabiliriz ya da bir kupon verebiliriz müşterilere. Takipçilerimize mail gönderelim. Mağazalar biliyorsunuz, e, müşteriler eğer beğendiği mağazalar varsa o mağazaları takip ederler. Bizim web sitemizde de böyle bir olay mümkün. Müşteriler mesela elektrik pazarı mağazamızı takip edebilirler ve biz buradan bizi takip eden müşterilere özel mail veya bir kampanya oluşturup onu haberdar edebiliriz. Fırsat ürünlerini de buradan mail olarak onlara yayınlayabiliriz. Ee, admine sor kısmında da herhangi bir sayfayla alakalı bir problem yaşadık veya işte bir şey danışmak istiyoruz. Buradan admine soru sorabiliyoruz. Yani yöneticilere soru buradan yöneltebiliyoruz aslında. Ürün yönetimi kısmına gelelim. Ürün yönetiminde burada ürün ekle, mağazanızdaki ürünleri görüntüleme ve çoklu fiyat sistemi, toplu fiyat değiştirme. Burada toplu fiyat değiştirmede toplu olarak ürünlerimizin fiyatını işte yüzde on veya toplu olarak yine yüzde beş arttırabiliriz. Aynı şekilde toplu olarak azaltabiliriz. Bu genelde kur iniş ve çıkışlarında mağazaların bizden çok talep ettiği bir konu. Toplu olarak fiyatlarınızı yüzdesel olarak arttırabilir ve azaltabilirsiniz. Yine bunlarla detaylı olarak nasıl yapacağınızı tek tek videolar eşliğinde öğreneceğiz. Yine aynı şekilde farklı pazar yerlerinde satış yapan veya kendi web sitesinde satış yapan müşteriler için X M L dönüştürücü kullanıyor, kullanabilirler. Ee, X M L ile otomatik olarak halihazırda başka web sayfalarındaki ürünlerini otomatik olarak tek bir tıkla X M L ile buradan güncelleme yapabilirler. X M L kullanmak istemeyenler için de Excel ve Excel ile ürün yükleme ve Excel'e dönüştürme gibi seçeneklerimiz de var. Excel ile toplu bir şekilde işte bin iki bin tane ürünü tek bir tuşla otomatik olarak içe aktarabilirsiniz ve aynı şekilde dışa aktara, aktarıp düzenlemeler yapabilirsiniz. Bir yeni özelliğimiz daha var. N on birde satış yapan müşterilerimiz için N on bir A P I entegrasyonu ile N on birde sat-, satılan ürünlerini belli fiyat kuralları belirleyerek, e, otomatik olarak bizim web sitemize, yani elektroyou nokta com pazar yerine açmalarını sağlıyor. Reklam satın al kısmı. Reklam satın al kısmında da, e, ürünlerimizi, sizin sattığınız ürünleri Elektroyou pazar yeri içinde ön plana çıkartmak için verdiğimiz aslında boost reklamlar. Yani bir ürününüz var ve alt sıralarda kalıyor olabilir. Müşteriler göremiyor olabilir. Biz bu ürünü nasıl yukarıya çıkartırız? Yani reklam verebilirsiniz yukarıya çıkartmak için ve bu sayede daha çok kişi görür ve onlar gördükçe daha çok oy alırsınız. Daha çok ürününüzün puanı artar, yorum alırsınız ve daha fazla satışa ulaşabilirsiniz. Bu kısma geçelim. Siparişlerim kısmında zaten gelen siparişleri bu alandan görürsünüz. İadesi olan siparişler ve, e, siparişlerin dışında da web sitemizin uyguladığı yeni bir konu teklif yönetimi kısmı. Müşteriler bazı ürünlerden toplu alım yapmak istiyor olabilirler. Elektrik sektöründe bu bununla çok karşılaşıyoruz. Toplu alımlarda teklif isteyen müşterilerin, e, bu alandan sizden teklif isterler ve buradan onlara cevap ve fiyat verebilirsiniz. Yani teklif yönlendirebilirsiniz. Raporlar kısmında da yine ürün bazlı raporlar, müşteri bazlı raporlar ve sipariş fark işlemlerini görebilirsiniz. Kargo ayarları kısmında birazdan yapacağız. Ee, profil ayarları kısmında yine biraz önce başvuruda girdiğimiz bilgiler burada mevcut olacaktır.
Buradan afiş, yani mağazanızın bir logosunu buralara koyabilirsiniz. Banner ve bir logo buraya koyabilir. Şirketiniz hakkında açıklama, bir hakkımızda kısmı bu alana girmeniz önemlidir. E, müşteriler ma- mağazanız hakkında daha fazla bilgi sahibi olabilirler buraya yazılan bilgilerle. Evet arkadaşlar, genel olarak şimdi pazar yeri mağazasında kontrol panelini ve diğer genel kategorileri tanımış olduk. Bir sonraki videoda geri kalan adımlarımızı nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.